Şu an markete tıkladım. Yani giriş yapacağım. Şu an galiba giriş yapıyoruz. Tekrar galiba oyun dondu. Şu an bekliyorum. Bekliyoruz. Aynen geldik. Market böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu an kendine geliyor galiba oyun. Heh, tamam geldi. Arkadaşlar bunlar şuradan. Evet, şu an e, karakterimiz karakterimizi çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şurası galiba yenilenmiş. Şuralar falan. Arkadaşlar bu ne derseniz bilenler vardır. Yangın tüpü. Bu da kasiyer. Merhaba. Hoş geldiniz. Evet, karşıladık. Yağmur şeyimiz var. Ben bunu almayacağım. Çok büyük çünkü. Yani asansör var gördüğünüz gibi. Ben şampuan alacağım. Şu şampuan. Arkadaşlar şunu bilenler vardır. Dalil diyorum ben buna. Ee, şu ne? Krem galiba. Kremim var. Almayacağım. Wow, sabun. A- alamıyorum. <laughs> Gelmiyor. Evet. Heh, tamam geldi. Şu an iki şey aldık resmen. Şu ne acaba? Şunu elimiz. Bu ne? Onu bilmiyorum. Ee, şöyle kavanoz falan, yani kavanoz dedim. Ee, tabak şeyler var. Arkadaşlar bunlar da bebek şeyleri.
Bakın üç kat var. Üçüncüde sinema. İkincide de neydi unuttum. Arkadaşlar bir tane ekmek alıyorum. Sonra buradan, burası acur bucur olduğu için sağlıksız. Bunu geçiyorum. Arkadaşlar bakın dondurma var. Dondurma almayacağım. E, burada da reçeller, reçeller var galiba. Arkadaşlar e, çilek reçeli, bir daha çilek reçeli ve e, böğürtlen reçeli galiba. Aa, meyve yerlerine geldik. Çok iyi. Sağlıklı yerimize geldik arkadaşlar. Aa, ejder meyvesi. Buna bilmeyenler, bilenler varsa bilir. Bu ejder meyvesi. Çok güzeldir. Havalarda çıkar diye hatırlıyorum. Evet, şu an bakın arkadaşlar burada da ekmek var. Ben ekmek almayacağım. Yeterince aldım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada et türü var. Arkadaşlar mesela şuradan şöyle alsak paket yapabiliyor muyduk? Yapamıyoruz. Ben bir tane e, bunu bilmiyorum adını. O zaman burada işim bittiğine göre ikinci kata gidelim. Arkadaşlar bunda para. Evet, ikinci kata bastık. Şu an gidiyoruz. Yani tekrar bekleyeceğiz. E ne oldu? Oyun dondu. Arkadaşlar oyun dondu galiba. Aa. Ne oldu? Heh, tamam, oyun kendine geldi galiba. Arkadaşlar dememe gerek yok. Şu altta gördüğünüz gibi artı yanında e, bunu tencere. Makarna artı tencere eşittir pişmiş makarna. Yani bu çiğ. Şu an Aa, bunu demeyi unuttum. İkinci katta da oyuncak şeyleri var. Şu tarafta da bu taraf, bir dakika. Şu tarafta da böyle hmm, hayvan var. Hayvan şeyleri. Yani burada da oyun alanı. Arkadaşlar çok tatlı değil mi hamster? Arkadaşlar bakın. Bakın. Ve şurada koşuyor. Arkadaşlar bakın. Burada ışık yanıyordu. Bu da artık yerine geçsin. Bu da kertenkele idi. Yanlış bilmiyorsam. Ay pamuk. Pamuk. Çok tatlı kedi. Arkadaşlar. Tam bu. Ay. Arkadaşlar burada da papağan var. Papağan almayacağım. Arkadaşlar şu tatlıcık kediye bakın. Şey olmuş. Dedeftik. Şöyle. Gözlü, ay. Gözlüğü çıkartamıyor. Arkadaşlar gözlüğü çıkartamadık. Burası galiba kurutuyor şeyi galiba. Kedileri ya da köpek, ay köpekleri. Bunu da ben şurasını bilmiyorum. O zaman geçelim. Üçüncü kata diyeceğim. Ta geçmedik. Arkadaşlar burada çok güzel bir oyuncaklar var. Çok sevdim. Ben de bir tane iki tane oyuncak alacağım. Sevdiklerimden. Arkadaşlar, aa, şuraya oturuluyor. Wow. İlk kez gördüm arkadaşlar. Sizinle ke- keşfettim. Arkadaşlar şu cam şeyi görüyorsunuz. O açılabiliyor. Ve şurada da gördüğünüz gibi şurada pusula var. Çıkartamadım. Neyse o da dursun. Ne oluyor? Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şuradan <laughs> gidemiyor muyuz? Arkadaşlar şu an gideceğim. Üçüncü katta da bitireceğim videomu. Ya da evime gidip eve gidip e, şeylerimi yerleştireceğim. Ya da öbürkü videoda yerleştirebilirim.